Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. Yeniliklere devam ediyoruz. Aracımız iki bin yirmi iki model Volkswagen Taigo'da sadece yüz dört kilometredeki aracın anahtarı start stoplu olmasına rağmen, araçta kontak olmamasına rağmen hala ne yazık ki şu şekilde şaka gibi sustalı. Biz bu aracın anahtarını yeni nesil Volkswagen anahtarına dönüştürdük. Anahtarımızın detaylarıyla logo kısımlarını falan göstermek istiyorum. Anahtarımız kilitlemesiyle, açması, bagaj açmamız, ha bir de şöyle aracı da çalıştıralım. Her şeyiyle başarılı. Klasik iki bin on yıllarında, iki bin sekiz yıllarında bile kullanılan sustalı anahtardan artık kurtulduk. Yani bu arabalara sustalı anahtar olmasının mantığını ben anlamıyorum. Gizli mekanik olabilir. Start stoplu zaten. Mekanik anahtarla bir işimiz yok. Bu şekilde Volkswagen anahtarlarını bizi, biz bu şekilde dönüştürebiliyoruz. Şehir dışında olan müşterilerimiz anahtarlarınızı kargo yoluyla bize ulaştırabilir. İzmir'de olan müşterilerimiz de iş yerimize gelerek anahtarını yeni modele dönüştürebilir. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi beş numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere.